Abdullah bin Selam'ın Müslüman olması. Hazreti Yusuf'un aleyhisselam sülalesinden olan Abdullah bin Selam, Medine Yahudilerinin ileri gelen alimlerinden biriydi. Büyük bir alim olan babası Selam'dan birçok şeyle birlikte Tevrat'ı ve tefsirini de öğrenmişti. Ayrıca babası ahir zamanda gelecek peygamberin sıfat ve alametleriyle yapacağı işleri de kendisine anlatmış ve eğer o Harun neslinden gelirse ona tabi olurum, yoksa tabi olmam demişti. Selam, Efendimiz henüz Medine'ye gelmeden önce de vefat etmişti. Resul-i Kibriya Efendimizin Medine'ye gelişini Müslümanlara müjdeleyen Yahudinin sesini Abdullah bin Selam da işitmiş ve kendisini tutamayarak Allahu Ekber deyip tekbir getirmişti. Bunu duyan halası, Allah seni umduğuna erdirmesin. Vallahi Musa peygamberin geleceğini duymuş olsaydın bundan fazlasını yapmazdın diyerek ona çıkışmıştı. Abdullah ise, ey hala, vallahi gelen de onun kardeşidir. O da onun gibi bir peygamberdir demişti. Bunun üzerine halası, yoksa kıyamete yakın gönderilecek bize haber verilen peygamber bu mudur diye sormuştu. Abdullah evet cevabını verince de öyle ise davranışında haklısın demişti. Resul-i Kibriya Efendimiz Medine'ye teşrif buyurdukları zaman Abdullah bin Selam da onu görmek için gitmiş ve Efendimizin nurlar saçan mübarek simasını görünce şu simada yalan yok, şu yüzde hile olamaz diye kendi kendine söylenmişti. Peygamberimize soru sorması ve İslam'a kabulü. Resul-i Ekrem Efendimiz henüz Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evinde misafir kaldığı bir sıradaydı. Abdullah bin Selam da Efendimiz'i ziyarete geldi ve ona bir takım sualler sordu. Tevrat'tan sorduğu suallerine yine Tevrat'a uygun cevaplar alınca şehadet getirerek Müslüman oldu. Sonra da Ya Resulallah, Yahudi milleti iftiracı, yalancı bir millettir. Yarın benim Müslüman olduğumu duyunca türlü yalanlar uydurup iftirada bulunurlar. Müslümanlığım duyulmazdan önce beni onlardan sorup mevkimi tasdik ettiriniz dedi.
Peygamber Efendimiz onu bir tarafa gizleyip Yahudi ileri gelenlerinden bazılarını davet etti ve onlara, ey Yahudi cemaati, siz benim Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğumu pek iyi bilirsiniz. Ben hak dinle geldim. Müslüman olunuz dedi. Yahudiler, biz senin peygamber olduğunu bilmiyoruz diye karşılık verdiler ve bu sözlerini üç sefer tekrarladılar. Bundan sonra Resul-i Ekrem, sizin içinizde Abdullah bin Selam adında birisi var. O nasıl bir kişidir diye sordu. Yahudiler, o bizim içimizde hayırlı bir babanın hayırlı bir oğludur. Kendisi de babası da en faziletlimiz, en alimimizdir diye şehadet ettiler. Resulullah, Abdullah bin Selam Müslüman olursa siz ne dersiniz diye sordu. Yahudiler, haşa, Abdullah İbni Selam hiçbir vakit Müslüman olamaz dediler. Efendimiz sualini üç sefer tekrarladı. Her seferinde onlar da aynı inkari cevabı verdiler. Bunun üzerine Resul-i Kibriya Abdullah İbni Selam'a hitaben, ya İbni Selam gel diye çağırdı. Abdullah saklı bulunduğu yerden çıktı ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek Müslüman olduğunu ilan etti. Yahudilere de, ey Yahudi cemaati, Allah'tan korkunuz, size geleni kabul ediniz. Vallahi siz de bilirsiniz, o yanınızdaki Tevrat'ta ismini ve sıfatını yazılı bulduğunuz Resulullah'tır diyerek onları İslam'a davet etti. Fakat Yahudiler, sen yalan söylüyorsun, sen şerir oğlu şeririmizsin dediler ve onu kıymetini düşürmek için türlü türlü kusur ve kabahatler isnat ederek kötülediler. Abdullah bin Selam, ya Resulallah, korktuğum işte bu idi. Ben sana onların gaddar, yalancı, facir ve müfteri bir millet olduğunu haber vermemiş miydim? İşte dediğim çıktı dedi. Resul-i Ekrem Yahudileri huzurundan çıkardı. Abdullah bin Selam ise evine gitti. Onun davetiyle bütün ev halkı da halası da Müslüman oldu. Yahudilerin bazı ileri gelenleri Abdullah bin Selam'ı türlü türlü desise ve sözlerle Müslümanlıktan vazgeçirmeye çalıştılarsa da muvaffak olamadılar. Abdullah bin Selam'la birlikte birçok Yahudi alimi de samimi olarak İslam'ı kabul edip Müslümanlıkta sebat gösterdiler.
İman etmeyen diğer Yahudi alimleri ise Muhammed'e bizim şerlilerimiz tabi oldu. Eğer hayırlı olsalardı atalarının dinini terk etmezlerdi diye ileri geri konuşmaya başladılar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak indirdiği ayet-i kerimede mealen şöyle buyurdu. Onların hepsi bir değildir. Ehli kitap içinde bir cemaat vardır ki gece saatlerinde secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar. Müşriklerin tehdidi. Peygamber Efendimiz ve Müslümanların Medine'de hürriyet ve huzur içinde bir hayata kavuştuklarını gören müşrikler büsbütün rahatsız olup endişeye kapıldılar. Medine'de de onları rahat bırakmak istemiyorlardı. Mekke'de uyguladıkları halkı Resul-i Ekrem Efendimiz'den uzaklaştırma tarzını burada da tatbik etmek istiyorlardı. Bu maksatla onu himayeye söz vermiş bulunan Ensar'a üst üste muhtıra mahiyetinde ağır dille yazılmış iki mektup gönderdiler. Mektuplarda Ensar'ın bu himayeden vazgeçmesi isteniyor, aksi takdirde başlarına gelecek her türlü hadiseye razı olmaları gerektiği belirtiliyordu. Fakat Kureyş müşriklerinin bu iki muhtırası Medineli Müslümanlar üzerinde hiçbir menfi tesir meydana getirmedi. Bilakis sert cevaplarla karşılandı. Böylece Mekkeli müşrikler Medine'de korku ve tehdit ile kimseyi Hazreti Resulullah'ın aleyhine çeviremeyeceklerini de anlamış oluyorlardı. Medine'de korkulu günlerin yaşanması, Medinelilerle gelen bu ihtar mektuplarından Peygamber Efendimiz de haberdar olmuştu. Bu sebeple Medine devamlı teyakkuz halindeydi. Her an müşrik saldırısı olabileceği ihtimaline binaen Resul-i Ekrem Efendimiz devamlı ihtiyatlı bulunuyor, Müslümanları da dikkatli ve tedbirli olmaya çağırıyordu. Bu yüzden uyumadıkları geceler bile oluyordu. Gerçekten Medine'de Müslümanların durumu oldukça nazikti. Çünkü buraya hicret etmekle müşrik Arap kabilelerine boy hedefi olmuşlardı. Elbette bunun karşısında her zaman uyanık bulunmak gerekiyordu. Müslümanlar en ufak bir gürültü, bir seslenişten dolayı hemen bir araya toplanıyorlardı. Hatta bir gün bir ses işitilmişti. Sesi duyan feryadı basmıştı. Her haslette zirvede olan Resul-i Kibriya cesarette de zirve noktasındaydı. Hemen kılıcını kuşanıp atını atlayarak yanlarına varmış ve kendilerini teselli ve teskin etmişti.
Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, ne zaman bir feryat kopsa Resulullah'ı atla oraya yetişmiş bulurduk. Mekkeli müşrikler Medineli Müslümanları Resul-i Ekrem'in himayesinden vazgeçirmek için sadece bu muhtıra mahiyetindeki mektupları göndermekle de kalmamışlardı. Bu meyanda bazı ekonomik tedbirlere de başvuruyorlardı. Ayrıca Medine'deki münafıklardan ve Yahudilerden bazılarını elde ederek Müslümanlar arasında fitne ve fesat düşürmeyi de planlı bir şekilde yürütüyorlardı. Bütün bunlara rağmen Medineli Müslümanlar Resulullah'ı bağırlarına basmada, İslam'ı yaşayıp yaşatmada, muhacir Müslümanlara her türlü yardımda bulunmada zerre kadar tereddüde kapılmadılar ve geri durmadılar. Bilakis daha ciddi ve samimi bir tarzda bu hizmetlerini devam ettirdiler.